Merhaba. Merhaba dedim. Benim için de büyük bir olay. İlk kez bir videoya böyle başladım. Şey modu yaptık. İsmi şu an aklımda değil. Moddan yaptık. Bir dakika. Şey modu bir, az önce birisi girdi de. Aklıma gelmiyor ya. Modun ismi cidden aklıma gelmiyor. Ne oldu lan? Öldük mü? Amına kodum salağı. Düzgün yolda bile yürüyemiyor bu adam. Ya abi Misterix modu. Heh, sonunda söyledim. Buralar normal yerlerde şu an tanıtım yapıyorum. Birazdan videoyu kapatacağım, fazla uzun sürmesin ya. Normal yerler, mekanlar. Oralar buralar. Buraya girdim mi ne oluyor? Enter. Here. Burası da özel modla ilgili yerler galiba. Neyse. Tanıtım işte böyle değişik arabalar falan. Misterix modunu bayağı araştırdım. Yani bulmak için birçok şeyler yaptım. Denedim, soruşturdum, sordum. Burası kıyafetçiler. En sonunda abi buldum. Yaptım, başardım. Çok da zor değilmiş. Biraz zormuş ama fazla zor değilmiş. Silahlarımızı da aldık, güzel. Bunları çok beğeniyorum yani. Burası ne? Tamam, kapatayım o yüzden. Bu kadardı. Sadece şu an bir de size şeyle tanıştıracağım, Davut'la. Davut. Bu da Davut. Davut'tan bir sürü var. Hadi kapatıyorum. Daha şu tanıtım, bunun devamı da gelecek yani, hemen demeyin. Amına koydum nereye gittin demeyin. Burada. Buradayım yani.